O bir ulul azm peygamberdi. Allah ile doğrudan konuşan, Kızıldeniz'i ikiye yaran, Firavun'un saraylarını titreten Hazreti Musa. İlmi ve heybetiyle bilinen bu büyük peygamber, bir gün İsrailoğullarına hitap ederken içinden geçirdi: Yeryüzünde benden daha bilgili kimse yoktur. Ancak Allah kulunu eğitmek istedi. Cebrail aleyhisselam geldi ve o sarsıcı haberi verdi. Ey Musa! İki denizin birleştiği yerde bir kulumuz var ki, biz ona kendi katımızdan özel bir ilim verdik. O, senin bilmediğin iç yüzlerin bilgisine sahiptir. Hazreti Musa bu gizemli bilgiye ulaşmak için yanıp tutuştu. Yardımcısı Yuşa'yı yanına aldı ve o tarihi yolculuk başladı. Günler, geceler boyu yürüdüler. Yorgunluktan bitap düştüklerinde yanlarındaki cansız balığın canlanıp denize atlaması, aradıkları iki denizin birleştiği yerin işaretiydi. Ve orada, kayalıkların üzerinde yeşil hırkasına bürünmüş, zamanın ötesinden bakan o gizemli zatı gördüler. Hazreti Hızır'ı. Hazreti Musa büyük bir tevazu ile yaklaştı. Allah'ın sana öğrettiği rüşd ilimden bana da öğretmen için sana tabi olabilir miyim? Hazreti Hızır'ın cevabı bu yolculuğun ne kadar zorlu geçeceğinin habercisiydi. Yüzüne baktı ve dedi ki, Doğrusu sen benimle beraberliğe asla sabredemezsin ey Musa. İç yüzünü, sırrını kavrayamadığın bir bilgiye nasıl dayanacaksın? Hazreti Musa ısrar etti. Sabredeceğine dair söz verdi. Hazreti Hızır tek bir şart koştu. Eğer bana tabi olacaksan, ben sana sırrını açıklamadıkça yaptığım hiçbir iş hakkında bana soru sorma. Gördüklerine sadece şahit ol. Anlaştılar ve yola koyuldular. Deniz kenarında fakir balıkçıların işlettiği bir gemiye bindiler. Gemi sahipleri bu nurlu yüzlü insanlardan para bile almadı. Onlara ikramda bulundu. Her şey yolunda gidiyor gibiydi. Geminin ortasına geldiklerinde Hazreti Hızır aniden yerinden kalktı. Eline bir balta aldı ve geminin sağlam tahtalarından birini söküp parçalamaya başladı. Gemi su almaya başladı. Fakir balıkçılar panikledi. Hazreti Musa gördüklerine inanamadı. Kendilerine iyilik yapan bu insanlara verilen karşılık bu muydu? Dayanamadı, verdiği sözü unuttu ve haykırdı. Sen ne yapıyorsun? İçindekileri boğmak için mi gemiyi deldin? Yemin olsun ki çok korkunç, akıl almaz bir iş yaptın.
Hazreti Hızır o derin sükunetiyle döndü. Ben sana benimle beraberliğe sabredemezsin demedim mi? Hazreti Musa hatasını anladı, özür diledi. Ama içindeki şüphe tohumları ekilmişti bir kere. Bu adam ne yapmaya çalışıyordu? Gemiden indiler, yola devam ettiler. Gerilim havada asılıydı. Bir süre sonra arkadaşlarıyla oyun oynayan, yüzü ay gibi parlayan masum bir erkek çocuğu gördüler. Hazreti Hızır aniden çocuğa doğru yöneldi. Sanki Azrail olmuştu. Hiç tereddüt etmeden oracıkta o masum çocuğun canını aldı. Hazreti Musa dona kaldı. Gözleri dehşetle açıldı. Bu bir peygamberin asla sessiz kalamayacağı bir durumdu. Zahirde bu apaçık bir cinayetti. Tüm benliğiyle karşı çıktı. Ne yaptın sen? Bir cana karşılık olmaksızın, suçsuz, günahsız, tertemiz bir cana mı kıydın? Yemin olsun ki çok çirkin, çok fena bir iş yaptın. Bunun hiçbir açıklaması olamaz. Hazreti Hızır'ın cevabı yine aynıydı. Ama bu sefer sesi daha keskin ve netti. Sana benimle beraberliğe asla sabredemezsin demedim mi? Hazreti Musa perişan bir haldeydi. Gördükleri aklını zorluyordu. Son bir şans daha istedi. Yolları cimriliğiyle bilinen bir kasabaya düştü. Açtılar, yorgundular. Kasaba halkından biraz yiyecek istediler. Ama kimse onları misafir etmedi. Yüzlerine bile bakmadılar. Aç ve susuz bir şekilde kasabanın kenarında otururken Hazreti Hızır yıkılmak üzere olan eski bir duvar gördü. Hiçbir şey söylemeden kalktı, saatlerce uğraştı ve o duvarı sapasağlam bir şekilde yeniden inşa etti. Hazreti Musa yine mantığını kullanamadı. Kendilerini aç bırakan, kovan bu insanlara neden bedava hizmet ediyorlardı? Yorgunluk ve açlıkla sordu. İsteseydin bu yaptığın işe karşılık bir ücret alabilirdin. En azından karnımızı doyururduk. Neden bu nankör insanlara yardım ettin? Ve Hazreti Hızır son noktayı koydu. İşte bu seninle benim aramın ayrılmasıdır ey Musa. Şimdi sana sabredemediğin o olayların iç yüzünü, o görünmeyen kaderin sırrını açıklayacağım. İyi dinle. Hazreti Hızır anlatmaya başladı.
O gemi var ya, denizde çalışan yoksul kimselerindi. İleride sağlam gördüğü her gemiye zorla el koyan zalim bir kral vardı. Ben o gemiyi hafifçe kusurlu hale getirdim ki, kralın askerleri onu beğenmesin ve el koymasın. Onların tek geçim kaynağını küçük bir hasar vererek kurtardım. Hazreti Musa'nın yüzünde bir şaşkınlık belirdi. Demek o kötülük değil, bir korumaydı. Gelelim o öldürdüğüm erkek çocuğuna. Onun annesi ve babası Allah'a derinden bağlı salih müminlerdi. Fakat bu çocuk büyüdüğünde azgın bir kafir ve zalim olacaktı. Anne ve babasını hayatı zindan edecek, onları da küfre ve isyana sürükleyecekti. Rabbin istedi ki o çocuğu günahsızken yanına alsın ve onun yerine o aileye çok daha hayırlı, temiz ve merhametli bir evlat versin. Bu, o aileye yapılmış en büyük merhametti. Hazreti Musa sarsıldı. Zahirde cinayet gibi görünen şey, batında büyük bir aileyi kurtarış operasyonuydu. Ve o duvar, o duvarın altında o kasabadaki iki yetim çocuğa ait bir hazine saklıydı. Babaları salih bir insandı. Eğer duvar yıkılsaydı hazine ortaya çıkacak ve o açgözlü kasaba halkı yetimlerin malını yağmalayacaktı. Rabbin diledi ki duvarı düzelteyim, çocuklar büyüyüp güçleninceye kadar hazine orada saklı kalsın. Bu Rabbinden bir rahmetti. Hazreti Hızır son sözlerini söyledi. Ben bunların hiçbirini kendi isteğimle yapmadım. Hepsi mutlak hikmet sahibi Allah'ın emriydi. İşte senin sabredemediğin olayların iç yüzü budur ey Musa. Görünen bazen gerçeğin en büyük perdesidir. Hazreti Musa gibi bir peygamber bile kaderin sırrı karşısında aciz kalmışsa, biz kimiz ki başımıza gelen her olayın hikmetini hemen sorguluyoruz? Hayatında bu neden benim başıma geldi, bu ne büyük felaket dediğin anları düşün. Belki de o an Hızır aleyhisselam senin gemini deliyordur, daha büyük bir tufandan korumak için. Belki de Allah elinden bir şeyi alıyordur, sana daha hayırlısını vermek için. Unutma, biz sadece anı yaşarız. O ise sonu bilir. Gördüğüne değil, gönderene güven.
Ey Rabbimiz! Bize olayların sadece dış yüzünü görüp isyan edenlerden değil, sabredip hikmetini bekleyenlerden olmayı nasip et. Hazreti Musa'nın aceleciliğinden bizi koru. Gönlümüze teslimiyet ferahlığı ver. Hayatımızda gemimiz delindiğinde, duvarımız yıkıldığında veya bir kaybımız olduğunda, bunun senin katından gelen bir koruma olduğunu hatırlat bize. Kalbimiz sıkıştığında, vardır bunda da bir hayır diyebilmeyi öğret. Bizi şer gibi görünen olayların arkasındaki hayrı görebilen ve her ne gelirse senden, lütfun da hoş, kahrın da hoş diyebilen, sana tam manasıyla güvenmiş bahtiyar kullarından eyle. Amin. Lütfen kanalımıza abone olun, yoruma amin yazın.